Ralf Rangnick'in Ronaldo'nun ayrılışından sonra Manchester United'a giderken bıraktığı bir rapor vardı.
Ne kadar haklı çıktı adam.
Kaleci hariç her mevkiye transfer lazım dedi. Kaleci hariç her mevkiye transfer lazım.
Bunlar kaleye aldılar. <laughs> Evet abi. İki tane kaleci aldılar.
D G, D G'ye bırakıp doğru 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 söylüyorsun.
Biri Altay,
Yani şimdi bak, her mevkiye transfer lazım dedi adam. Doğru, ne kadar haklı çıktı. Beşiktaş'ta sekiz tane falan oyuncu lazım abi.
Rafa Jetson dışında.
Yani sekiz, ya bir, bir tane de stoperlerin birini tutarsın filan.
Kaleci Mert, Gabriel.
Tamam o kadar.
Ya gerçekçi olalım, şeyi de tutarsın.
dört, dört oyuncu.
Bak şimdi
dört. Hadi Raşit Say'ı, Maşit Say'ı tuttun. Yani yedekleri tutacaksın.
sağ bek yap ama.
Ama ilk on bir, ilk on bire sekiz tane adam lazım.
Tamam. Sağ bek yap. Mesela Onur Bulut yerine ikinci sağ bek adayın böyle Rashica olsun.
Evet.
İkinci sağ açık sol açık adayın da olur. Tamam mı? Üç yerde oynayabilen oyuncu. Onun dışında şeyi tutarsın abi. Emirhan'ı tutarsın.
Nasıl akıllı tutarsın?
Sakat değilse ve Gabriel'i tutarsın, sakatlanmayacaktır.
Evet.
Sakatlanacaksa tıp bilimi çok gelişti abi. Yaparsın. Ha bak şimdi bir de şu da var. Adam sakatlıktan döndü. Şu maçta Gabriel'in başına gelene bak. Şimdi bu da enteresan.
Evet. Tabii.
Bir önceki sakatlığı da çünkü Beşiktaş'ın mücadele ederken olmuş bir şey.
Darbe, darbeye bağlı tabii.
Tabii. Bu ne abi? on dokuz yaşındaki en sağlıklı oyuncu bile sakatlanır o Melih'in müdahalesinde. Adam yine hani bir de dedi ki ben sakatlandığım için oyundan almadı hoca dedi. Hocanın tercihi olduğu için aldım dedi. Oyuncu değişikliğinde de açıkçası hoca şöyle bir hata yaptı. Şimdi başladığın üç stoper başladın, biri sağ bekte. E devre arasında ikisini birden oyundan aldın. E birine bir şey olursa e kenarda tamam kalmadı artık yani. Kenarda stoper kalmadı. Yani Emirhan Gabriel değişikliği. Yani Emirhan Felix yap tamam. Eyvallah. Ama yani Tayyip Talha'yı bari bir stopere geçir hocam. Adam sağ bekte oynayamadı diye oyundan alıyorsun. Çünkü adam stoper.
Vallahi
Ya bu da hata bak. Hocanın da hatası var burada.
hoca, hoca her şeyden otuz beş abi bak otuz beş ile yetmiş beş arası bir on dakika kanat manat denedin. Olmuyor mu? yetmiş beşten sonra beyler biraz içeride oynayın demen lazım abi.
Söyledi ama onu gerçekten.
Nereden biliyorsun abi söylediğini?
Ya ben bayağı o kenarda gördüm. Geldi şöyle yapıyor şöyle. Ama adam yumuşak adam. Bak en başta dedim ya bak bu adam çok iyi huylu adam. Bu adamı yerseniz, üzerseniz ben başınıza çökeceğim diye çöküyorum şimdi. İki, bir taneyi attık. Kardeşim orta sahaya giriyorsanız bir şey yapacaksınız. Yoksa hiç girmeyin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Atma, atma, atma şunları ya.
Masuaku. Atacağım abi hepsinden. Bir dakika abi Beşiktaş'ta dedi.
Dur atma, dur atma ya.
Ralf Rangnick'in raporunu övüyorsun.
Ya.
Bu da bir Ali Ece'nin raporu.
Tamam atma, atma.
Bunu da atacaksın. Taş kaydırır gibi.
Atma ya.
Evet.
Ama şu var.
Beşiktaş ağır taştır.
Peki bir şey soracağım bak.
Öyle Beşiktaş'a şey yapamazsınız. Bu denizde kaydırılan taş muamelesi yapamazsınız.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Beşiktaş'ın çok gereksiz futbolcuları var hakikaten.
Evet abi.
Çok fazla. Çok fazla gereksiz.
At.
Tamam atma yeter ya.
Atıyorum abi.
Oğlum siyahlar bitti yeter ya.
Bitmez abi merak etme.
Rahmetli dedemin ve arkadaşlarının dediği gibi, Baba Hakkı'nın dediği gibi. Birollar Şenollar gider, Sanlılar gelir, Yusuflar gelir. Artık yenisi gelecek. Çok gereksiz oyuncular var abiciğim.
Doğru söylüyorsun.
Endüstriyel futbol çağında bunun versiyonunu yapmak zorundayız. Baba Hakkı, dedemler onların dediği gibi.
Hı hı.
Fenerbahçe alıyor. Birol'la Şenol Beşiktaş'ın en iyi oyuncuları o şampiyonlukta. Hatta Şenol'un soyadı da Birol.
Şenol Birol Gol. Tabii.
Tamam mı? İkisini de alıyor. Diyor ki Sanlılar gelir, Yusuflar gelir, şampiyon oluyor mu Beşiktaş? Oluyor. Ben onlar altyapıdan geldi diye değil, çok iyi oyuncular diye söylüyorum. Kardeşim, yedeklerin belli senin değil mi? Muçi'yi aldın genç artık kaldı sende. O parayı vermiyorlarsa aynı parayı hiç satma. Aslında hiç satma, bırak kalsın. Rafa, Rafa'nın yedeği Muçi.
Tamam.
Jetson, Gedson'un yanına net bir orta saha. Çok net, çok net. Sosa, Sosa yani anlatabiliyor muyum? Sosa. Ofansif orta sahada oynayabilen, pres de yapabilen, savunmaya da katkı verebilen. Sosa'nın bir maçı var, Tottenham maçı. Necip Sosa oynadılar dört dört iki. Mustafa Pektemek'le Demba Ba beraber oynamıştı. Orada üç orta saha gücündeydi. Bizim Hasan Şaş'la meşhur tartışmamız. Sosa sahada oynar mı?
Her neyse.
Oynar abi. Sen Sosa al, her yerde oynatırsın zaten. Önce kalite al. Kalite.
Geç abi geç. Evet.
Geçiyorum abi. Arroyo yedek. Aldın artık. Arroyo yedek. Burası yok. Burayı alacaksın. Maeda'yı al abi. Ben kefilim. Maeda'yı al abi. Ben kefilim. Celtic'in Japonlu al abi. Sol açık o adam. Santrafor değil. Santrafor değil. Al abi. Çünkü neden? Senin orada böyle Olcay'a ihtiyacın var. Hiç durmadan ortalığı karıştıracak bir adama ihtiyacın var. Maya'da adam geliyor, faul yapıyor. Adam sakatlanıp çıkıyor. Güçlü oyuncuya ihtiyacın var. Kağıt helva gibi ön taraf. Hepsi güçsüzlükten kırılıyor. Semih böyle genç olunmaz birader. Daha güçlü olacaksın kardeşim. Daha sağlam yere basacaksın. O Yontus, Pontus, Janson pozisyonu gibi. Semih boyun çok uzun olmayabilir. Sıçrayıp kafa vurmayı öğreneceksin abiciğim. Ziya Doğan da Beşiktaş'ın en uzunu değildi. Doğru zamanda doğru yere gidip takır tukur gol atıyordu. Bak Galatasaray maçında attığı gol filme konu olmuştur.
Doğru söylüyorsun.
Garip filmine. Tamam mı? Öğreneceksin, gelişeceksin abiciğim. Gencim, yetenekliyim. Hocalar beni anlamıyor. Hiçbiri mi anlamıyor? Montella Hoca'ya da Beşiktaşlı olarak özür borçluyuz beyler. Özür borçluyuz. Ben, ben bu hocayı sevmeme rağmen hocam Semih'i nasıl oynatmazsın?
Bravo. Bravo.
Giovanni'ye özür borçluyuz. Doldurdunuz beni giderken Beşiktaş'ta.
Evet.
Dedim ki Giovanni Hoca ile tanışmaya gidiyorum. Peynircisinden bütün esnafına o iskelenin oraya giderken Beşiktaşlı abi söyle Semih oynasın, Semih oynasın. Vapura bindim, abi geldi yanıma. Bankacı abi, Ali Bey nereye gidiyorsunuz? Dedim Beşiktaş'a gidiyorum. Nereye gideceğim? Beşiktaş vapuru bu. Giovanni Hoca ile tanışacağım dedim. Semih'i oynatsın söyler misiniz? İkisine de özür borcumuz var. Bugün Semih'i milli takım kadrosuna almadı Montella. Alsaydı şimdi kızardık. Ne işi var diye. Semih'ciğim gelişeceğiz kardeşim, gelişeceğiz. Yetenek seni bir A takıma çıkarır. Çalışma seni zirvede tutar. Zirvenin çok uzağındasın Semih. Geçen seneki zirvenin çok uzağındasın kardeşim. Tamam mı? O karambolde bir tane atacak Beşiktaş'ın genç golcüsü. Benim Immobile'den bir beklentim yok zaten. Como'ya satılmasından başka.
Olay budur.
Bir de asıl büyük santrafor olacaksın tabii.
Yahu herhalde canım ya. Herhalde. Alacaksın abi. Böyle kenar ortamı yapacaksın. Seneye de Masuaku'yla mı oynayacaksın? Masuaku çok mu iyi orta yapıyor? Onu açıyor alacaksın abi. En-Nesyri olsaydı Beşiktaş'ta bu maçta dokuz kişiyken Konya beş tane atmıştı En-Nesyri. beş tane atmıştı. En-Nesyri'ye orta yapılır abi. Semih Immobile'ye orta yapılır mı? Böyle manasız bir şey olur mu ya? Allah aşkına böyle Roberto Baggio ile Mancini İtalya milli takımında ileri ikilide oynarken orta yapılır mı abi bu ikilisine?
Ben de diyorum ki işte burada hoca şu farkı koyamaz mı ortaya? Masuaku sen burada dur orta yapıyormuş gibi. Bu, bu adam zaten birazcık böyle duracak mecburen.
Evet.
Burada siz biraz önde oynayın.
Defalarca yaptılar onu. Buradaki adam döndü bir daha Masuaku'ya geri verdi.
Evet. Niye veriyorsun abi? Girsene buraya işte.
Aynısını işte böyle Arroyo da geldi. Onur Bulut'a verdi. İçeri kaçtı. Oraya atmadı.
Ama Arroyo çok birebir kaldı. Hiçbirinde çalım denemedi abi.
Yok tamam tamam tabii. Bir kere denedi o sıfıra indi o kadar. Başka hiç yok. Doğru söylüyorsun. Kanat forvet Güney Amerikalı gelecek bana onu yapacak abi.
Tabii.
Fuleli olacak.
Tabii.
Şimdi son olarak da kardeşim bir de bu takımda böyle karakter meselesi var. Mert Günok çok güçlü karakter. Abi tek başına olmaz adam. Bak Atiba bir karakterdi.
Tabii.
Atiba bir karakterdi. Sosa bir karakterdi. Mücadele açısından böyle. Josef başka bir karakterdi. Profesyonel mücadele açısından. Gökhan Gönül de tabii bir karakterdi. Ama abi karakter de eksik, yetenek de eksik.
Evet. O zaman
Ve bu yenilginin sorumlusu Serdal Adalı yönetimi değildir. Daha önceki üç yönetimin ortaklaşa yönetimidir. Çünkü hiç bilimsel olmadan yapılmış.
Serdal Bey,
Ben o Edward Graf scouting bilimsel çalışma hamlesine sabredilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu Arroyo'dan da bir böyle eleştiride bulunmayacağım. O söyler.
ben de sus, dişimi sıkıyorum ama bir şey görmedim yani.
Hayır, şeyde hani hem zaman vermek açısından hem de iki abicim benim için olay şu. Immobile'ye ödediğimiz maaş karşılığında Immobile'nin veri. Beşiktaş'ta lütfen böyle taraftar olarak vitrin transferi olayını böyle lütfen böyle yasaklayalım. Etiket transferini yasaklayalım. Bu en ünlü en iyi oyuncuları almayalım değil. İmkanı varsa hemen Mario Gomez gibisini alalım.
Evet.
Tamam mı? Ama niye? Hala formunun zirvesinde bir oyuncu. Hala iş yapabilecek bir oyuncu Mario Gomez. İşimize yarayacaksa mesela yine böyle Quaresma gibisini alalım. Tekrar geri alınca çok işe yaradı Quaresma. Müthiş de Şenol Güneş döneminde. Yeteneğe göre oyuncu alalım. Yetenek kriterimiz olsun. Etiket değil. İkincisi de bu birbirinizi yemeyi bırakın Allah aşkına ya. Bak gördük geçen haftada. Artık bir manası yok bu. Ahmet Nur Çebiciler, Fikret Ormancılar, biz bir daha aday olacağızcıklar.
Tabii tabii.
Geçen hafta programda söylemiş Umut Şenol.
Yok yok, Serdal Bey tek aday olacak büyük ihtimalle.
Ha, Umut Şenol aradı. Şimdi program biter bitmez hatırlat da arayayım.
Tamam.
Çünkü ayıp olacak. Geri dönmedik hala. Bir tavır yapıyormuş gibi olmasın. Ama şunu söyleyeceğim. Kardeşim bak. Yeni kuşağa bunu yapamazsınız. Biz gördük, biz sabrettik. Tamam mı? Ben çok güzel günler gördüm abi. Hem Gordon Milne dönemini, Süleyman Seba dönemini, hem Şenol Güneş dönemini.
Evet.
Mesleki açıdan da ben çok mutluyum. O Şampiyonlar Ligi maçlarının hepsine gittim. Efsaneye, tarihe tanıklık ettim ama bu yeni kuşağa bunu yapamazsınız.
Bu pazartesi okula gidince dokuz kişi kalmış takıma bu hale düşürmeyeceksiniz. O yüzden ben bunları atarım abi. Forma, forma Beşiktaş'ta verilmez, alınır.
Tamam yeter abi, atma ya.
Beşiktaş formasını giyenler Konya deplasmandaki kadar gerizekalıca oynayamazlar. Bu gerizekalı performans seviyesine bu taraftarın tahammülü yoktur. Yeni kuşağın hiç yoktur. Folik asiti, yapay zekası. Serdar'ın hatırına bir tane daha atmayacağım. Ama yemin ediyorum bakın benim kadar futbolu seven birine iki günde futboldan nefret ettirdiniz. Hafızamdan silmek istiyorum ama çıkmayacak benim. Ama sizinkinden asla çıkmayacak. Bir de şu da var. Kardeşim Gabriel'e adamlar hayvan gibi sert giriyor. Değil mi? Hayvan gibi giriyor. Adam yeni sakatlıktan çıkmış. Kaleci Mert'le bir oyuncu daha hariç kimse gitmiyor abi. Ben sizin takımdaşlığınıza diyeceğim de takımdaşlıkta tek pul atmanın manası yok. Allah aşkına ya. Bu futbol takımıdır abi. Böyle bireysel param yatıyor falan filan. Çok gördük biz böylelerini. Şimdi bak ne haldeler. İnşallah sizin de sonunuz öyle olur. İnşallah. Bazı oyuncular söylüyor. İnşallah sonunuz o. Şimdi o, o hallere düşenler gibi olur. Daha da büyük bedduam yok. Ne oldu Uğur Sever? Ne var yani? Ne var yani? Hayır.
Milli aradan sonra görüşürüz efendim.
Ha, hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.